Hanımlar beyler, Yol Radyosu'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Yine yeniden yaz gibi bir hava geliyor. Denize girilebilecek o harika mevsim geliyor. Ulan geçen sene Ece'yle düşündük. Geçen sene denize ayağımızı sokmamışız. Yok pandemiydi, yok ev bulacaktık, yok bir şeydi derken bütün tatiller yalan oldu. Yani ben 2 tane yıllık iznimi de ev aramaya harcadım. Ev aramaya. Yıllık izin mi harcanır be kardeşim? Yani öyle bir sıkıntılı süreçti ki bizim için. Hani evi boşaltmamız gerekiyor. Pandemi var. Kiralar uçtu. Hani aynı fiyata ev bulamadık. Bütçeyi arttırdık. Bütçeyi arttırdıkça daha kötü evler çıktı falan. Yani artık böyle hani evi gördük bir tane, şu an oturduğumuz evi tuttuk, tamam dedik ya. Yani yapacak bir şey yok. Daha fazla hani bokunda boncuk aramaya döndü mevzu. Onu bundan istemeyelim, bunu bundan istemeyelim. Tamam dedim, artık tutalım bitsin. Çünkü bayağı 6 ayımızı falan verdik geçen sene ev aramaya. Bu zamanlar başlamıştık işte. Eylül'de tuttuk. Öyle canımıza tak dediği dönemlerde, şimdi ikimiz de çalışıyoruz. Böyle hani artık bulalım şu evi falan dediğimiz dönemlerde ben yıllık izne çıktım. Yani şöyle bir durum vardı. Hani o bölümde izleyenler bilir. Böyle sahibinden ilan açılıyor. Arıyorsun. Cevap olarak abi biri görmeden kaporayı verdi falan durumları geliyor. Şimdi durum da böyle olunca ben yıllık iznimi aldım. Öyle sahibinden yeniliyorum evde. Yıllık iznimi buna kullandım geçen sene 2 haftamı. Bir tanesinde hele evi tuttuk. Bayağı hani artık kaporayı verdim. Kaporayı vermiş miydim? Tabii verdim. Anlaşmaya gideceğiz. Şimdi bizim de temel şartımız, yani emlakçıyla anlaştık, ev sahibi bizi görecek falan. Öyle bir görmek istedi. Kaşımıza gözümüze bir bakacaktı herhalde. Bizim hani ilk şartımız şu motosikleti koyacak kapalı bir otopark. Yani ev şey yaparken, ararken bunu sağlıyordu. Sonra böyle benim içime bir kurt düştü.
Tamam, dedim ki ya şunu bir sorayım çünkü burası İstanbul. Bazı insanlar motosiklet karşıtı. Hani bu şey gibi olur ya, ev tutarsın işte hayvanın vardır. Bu sitede köpek beslemek yasak beyefendi falan diye biri çıkar. Kiracı olunca yine hızlıca çözülebilecek bir problem bu da. Hani başlarım lan evinize deyip çeker gidersin. Kiracı olmanın öyle bir züğürt tesellisi var ya, bütün evler benim falan. Bu tabii bir züğürt tesellisi arkadaşlar. <laughs> Yani bu fakirin kendini avutma yöntemi. Bütün evler benim. Neyse gittik abi ev tutmaya. Hani artık el sıkışacağız, sözleşmeler falan imzalanacak. Benim içime o kurt düştü. Dedim ki ya ben bu motosikleti nereye koyacağım? Şu kapalı otoparkta bana bir gösterin. Sonra o bina yönetimi arandı. İşte daire bilmem kaça yeni bir çift taşınıyor, motosikletleri var. Neresi bu şeyler? Bina yönetiminden şöyle bir dönüş geldi. O dairenin otopark içerisinde herhangi bir hakkı bulunmamaktadır. Hani bina yapılırken o dairenin ev sahibi böyle bir feragatte bulunup artık daha mı az para verdi müteahhite? Ne yaptı bilmiyorum. O yüzden hiçbir yere koyamaz. Sonra emlakçı da şimdi komisyonlu kaçıyor ya. Benim zaten surat düştü nasıl yani falan olunca şey demeye başladı. Ya ama şimdi bunların motosikleti var. Kenara köşeye bir yere koyarlar. Lan dedim içimden. Kadına çok yüklenemedim tabii. Yani şeye koyacaksak, kenara köşeye koyacaksak ben ileride araba alınca ne yapacağım? Oldu, canım istedi. Sattım bunu. Dedim ki çoluk çocuğa karışıyorum. Bir de arabam olsun yanında dedim. Hani ikinci bir araç aldım. Keyfimin şeyini size mi soracağım? Ne otopark hakkımız yok bizim. O yüzden hemen çıktık oradan falan. Bir haftam da öyle yandı. Yani o hafta taşınacaktık. O yüzden izin almıştım. Neyse ki sonra bulduk. Böyle sıkıntılı süreçler yaşamıştık geçen sene. Bu sene şükür rahatız. Yani yine evle ilgili başımıza bir şeyler hep geliyor. İşte önümüzde bahçe oluyor. Evi tutuyoruz, bir hafta sonra bahçe ortadan kayboluyor falan. <laughs> Kazıyorlar bahçeyi. Aa, bahçemiz yok oluyoruz. Böyle garip durumlar yaşıyoruz ama artık böyle hani rahvan gitsin durumundayım ben. Şuradan bir sıyrılayım ya. Hani aman ne yapayım ya modundayım.
Çünkü çok sıkıldım ev aramaktan, şundan bundan. Uğraşacak derdim, şeyim, dermanım kalmadı. O yüzden dert etmiyoruz artık. Hani Ece de benim kafaya geldi. O üzülüyordu böyle şeylere de. Artık ah tamam lan, ne oldu? Bahçeyi mi kazdılar? Ama kazsınlar ya. Yakında böyle kapıyı mapıyı sökerse yönetim, kapı mı yok ya, boş verin ya. Ya ne yapacaksınız kapıyı zaten? Güven güven. Önce insana güven. Her şey güvende bitiyor falan diyeceğim. O raddedeyiz. Bak yazdan girdik nereye geldik ya. Yaz geldi geldi. Tabii hafta sonlarımız falan kapalı olduğu için maalesef şöyle rahat rahat etkinlikler bir şeyler yapamıyoruz. Özellikle bu hafta bizim için tam bir kötü denk gelişlerin haftası oldu. Ece hafta sonu nöbetçisi işinde. O yüzden 23 Nisan'da çalışıyor, cumartesi çalışıyor, pazar çalışıyor. Ben bilgisayar karşısında geçireceğim bir 3 gün tatil olacak diye düşünüyorum. Bakalım bir sonraki tatilde nasıl bir rota çizeceğiz kendimize. Yavaş yavaş bu kampları arttırmak ve artık çadıra dönmek istiyorum. Çadırları özledim. Yani dünyanın en ekonomik tatili oluyor bir yandan da çünkü çadır tatilleri. Yani daha fazla gezme imkanı demek aslında çadır. Çünkü daha az para harcıyorsun ve harcadığın para daha az olduğu için ikinci defa, üçüncü defa hani bir tatile ayıracağın parayla belki 5 kere çadır tatili yapıyorsun hafta sonu olarak. O yüzden bizim için önemli. Bir de seviyoruz. Hani sever miyim diye düşünüyordum geçen sene. İlk biz bu mevzulara Ece ile başladığımızda çok sevdik. O yüzden hani artık havaların da bu kadar düzelmesiyle birlikte tamamız. Öndeki abla makyaj yaptığından ötürü başlayacağım makyajına ya. Allah Allah. Ya. Elinde krem, yüzünde krem. Bırakmış direksiyonu, makyaj yapıyor ya. Nefret ediyorum abi. Hepinizden nefret ediyorum ya. Tiksiniyorum yani. Allah belanızı versin. Götüme benzeyen suratını bir şeye benzeteceksin diye benim hayatımı tehlikeye atıyorsun ya.
Uyuz oluyorum ya. Bir buna uyuzum. Bir de böyle milyonluk arabaya binip arabanın içinde elinde telefonla konuşanlara uyuz oluyorum. Lan bağla artık şu Bluetooth'u, değil mi? O kadar para vermişsin otuna bokuna. Apple Car demişsin, bir şey demişsin. 100 bin lira sırf senin arabanın içindeki tesisat. 1 milyon lira jipe vermişsin. Hala telefonunu şu kodum Bluetooth'una bağlamıyorsan ne anlamı kaldı? Sabah sabah ya. Bugünün ikinci konusu kanalla ilgili biraz. Bizim kanalı motosiklet kanalı olarak düşünen insanlar var. Hani ya nasıl motosiklet kanalı bu falan. Burası motosiklet kanalı değil. Bir kere onu bir şekilde söyleyeyim. Hani meşhur bir resim var ya. Bu bir pipo değildir. Şuraya da bir yere koyayım. Vay, öndeki abi gazete okuyor arka koltukta. Tam bir zengin. Tam bir zengin. Kimsin acaba? Çok merak ettim. Arka koltukta gazete okumak tam bir zenginlik belirtisi. Neyse, ne diyorduk? Ha, ya burası bir motosiklet kanalı değil. Öncelikle şurada bir anlaşalım arkadaşlar. Burası bir yolda olma kanalı. O yüzden de kanalın adı Ece Barış Yolda. Zaten motosiklet kanalı olsaydı ismini moto, motosiklet, motorider, rider, ruider bir şey yapmayacaktım yine. O da var. Yani en uyuz olduğum şeylerden bir tanesi. Her yer, bütün sektör moto üzerine, motosiklet üzerine. Yani şimdi laf söylemek gibi olmasın ama adam koca mağaza yapmış kendine. Tamam mı? Motosiklet aksesuarları dükkanının adı. Ya sen iyi mal sat da. Oğlum motosiklet aksesuarları bu şey mi bu? Ucuz SEO. <laughs> Hani internet sitesi açarız, SEO <laughs> kolay olsun. İsmimizde moto geçsin, motosiklet geçsin. Bu kitaptan konuşmanın şeyleri abi. Yani nasıl söyleyeyim? Böyle şimdi bizde her 4 kişiden biri işletme mezunu olduğu için ben de o güruha dahilim. İşte böyle dikkat çekici dersler var. İşte markalama, Marka yönetimi falan. Oranın başlangıç şeyi bu. İşte bir şirket kurarken ya da bir şey kurarken, bir marka yaratırken falan, markanız okunduğunda sizle özdeşleşsin, yaptığınız işi anlatsın, şunu yapsın, bunu yapsın falan. Şimdi açık öğretimde ya da örgün öğrenimde her 4 kişiden birinin işletme okuduğu bir yerde bu en akılda kalıcı bilgi oluyor. Tamam mı? İşte oraya bir şey koyayım. Hani şimdi ben ne iş yapıyorum? Motosikletle ilgili bir şey yapıyorum. O zaman ismim de motosiklet olsun falan diye. Hemen ilk bakışta öğrenilen kitabi bilgi. Halbuki yok öyle bir şey. Yani çok kısa vadeli düşünmekle alakalı olduğunu düşünüyorum ben bunun. Çünkü mesela Hacı Muhittin Hacı Bekiroğulları, Muhittin Hacı Bekiroğlu, bak ben bilmiyorum ismini, tamam mı? Bu adam dünyanın 42 ülkesine ihracat yapıyor. Lokum satıyor, şeker satıyor. Ve ismi Hacı Muhittin Bekiroğullarından bilmem neden falan. Evet, yurt dışındaki ismi de bu. Kimsenin de umurunda değil bu isim. Herkes ürüne bakıyor. En fazla 2 kere yanlış mail gönderirler yazamadıkları için. Bu kadar. Yani senin ürünün iyiyse, işte kanalsa içerik, mağazaysa ürün, işte hizmet veriyorsan, bir hizmet sektöründeysen, hizmetin iyiyse ismin şu olmuş, bu olmuş, bir anlamı yok. Mesela yemek sepeti popüler oldu. Sonra her şey sepetle açıldı. Her bir şey satan sepet. Ne satıyorsun? Hediye. O zaman ne olmalı ismim? Hediye sepeti. Ne satıyorsun? Tatil. O zaman ne olmalı ismim? Tatil sepeti. İşte ne satıyorsun? Oyun. Oyun sepeti falan. Ne? Video sepeti mi yapsaydık acaba biz de kanalın adını ya? Bizim kanalın adı Ece Barış Yolda. Bir motosiklet kanalı değiliz. Biz yolda olma üzerine bir kanalız. Bu kadar. Motosikletteyiz diye moto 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 falan diye bir durum yok. Ki ileride araba da alırsam ben yolda olmaya devam edeceğim. Hatta bizde kanal ismiyle şey uyuşmuyor bile. Hani Ece Barış Yolda. Yolda da olan 5 tane yere gittiniz be pezevenkler diyebilirsin. <laughs> Evet, çünkü orada bizim için yolda olmak Biraz da ruhani bir, yani ruhaniden kastım fiziki değil o yolda olma hissi. Ece de ben de hayatın bir yolda olma serüveni olduğuna, hani hayatın da bir yol olduğuna ve bu yolun içinde gittiğimizi düşünen insanlarız. O yüzden de aslında Ece Barış Yolda bizim için bir anı kutusu. Yani biz çok güzel anılar çekiyoruz. Ben işte yol radyosuyla deliliğimi dışa vurabiliyorum. Kendi kendime konuşuyorum, bir rahatlıyorum. Hani öyle bir amacımız var. Ya geçen gün mesela oturduk, işte geçen sene gittiğimiz Kıyıköy seyahatine baktık. Şimdi çok tatlı bir deneyimdi bizim için de. Bir sene geçmiş aradan neredeyse. Böyle aa şöyleydi, böyleydi. Aa saçıma bak, yok kaşıma bak. Lan şurada da şöyle eğlenmiştik. Aa işte şuna bak falan diye bayağı tatlı bir süreç geçirdik. O yüzden harika bir anı kutusu ve bu yolda olma serüveni gerek fiziki gerek hayatın içindeki yolda oluş bizi çok mutlu ediyor ve bu yolda olduğumuz anları biriktirmek tatlı bir durum. Evet, ağaçlı yola geldik. Yol radyosu müdavimleri bilir. Ağaçlı yol, yol radyosunun bölümünün bittiğinin temel göstergelerinden bir tanesidir. Bu yüzden yine yol radyosunu yol radyosu diyemeyip yol radyosu diye program yapmam da ayrı bir şey. Lol radyosu. <laughs> Bölüm bitti. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, etkileşimde bulunmayı falan yapmayı filan yapmayı lütfen unutmayın. Yol Radyosu'nun bu bölümü bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Duman. Koş. Gel. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Geliyor bak. Gel.
Ya sen neredesin? Sen neredesin? Sen neredesin? Nerede? Nerede? Dün neredeydin sen? Dün neredeydin? Neredeydin? Dün neredeydin? Salyalı çocuk, salyalı çocuk, salyalı çocuk, salyalı çocuk. Dün neredeydin sen? Neredeydin? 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 Heh. Gel rüşvetini verelim senin. Hoppa. Gel. Gel. Otur. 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 Aferin. Ver pati. Aferin sana ya. Ver öbürünü de. Aferin sana. O zaman al. O zaman al. Hadi koş. <laughs> Koş. Eşşoğlu eşek.